I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir T F T oyunu ile karşınızdayım. Bilgisayarda ufak tefek sıkıntılar oldu. O yüzden oyuna geç bağlandık. doksan cana düşmüşüz. Bayağı bir itemimiz olmuş. Şimdi, şimdi ne yapabiliriz? Aslında şöyle bir adaletin eli versek. Bu ne? Ha, yenileme hakkı veriyor. Şunu al, koy. Kha'Zix istemiyoruz aslında. Aslında güzel özellikler ama bilemedim. Aslında güzel özellik. üç yadigar şu ya. Ne alalım şimdi, dur. Caitlyn'i koy. Kha'Zix'i koy, şunu koy. Şöyle yapalım. Neeko'muz var. Şimdi nasıl bir şey? Çok kötü itemler bu arada. Yani bayağı kötü. altı levele basmış ve adamı yendik. Neymiş bu strateji ustası? Sonuncuymuş zaten. dört ganimetçi gidiyor. Hmm. İyi yenildi ama. Şuradan elli golda çıkalım. dört cellat. Celladın yanına şey Göksel göl Kayn koyacağız. Şimdi bu itemlerle ne yapılabilir? Bir tane titanımız var. Warmog var ama Morello, Morgana koyabiliriz aslında. Diana hangi karakterdi o? Wukong muydu? Hmm. Kayn Morgana yapıp Hayalet Efendi de açabiliriz. Bilge. Bilge tamam. Wukong da Bilge bu arada. Tamam, Wukong, Kayn. Buradan Kayn da iki yapacak. Ve Ateş Hayaleti açacağız. Yani öyle bir şeyler yapacağız. Göksel. Hayalet Efendisi, Bilge. Morello kesin. Bunları kullanırız. Of, çok iyi. Bunu almam lazım. Ama Morgana'yı ver bana. Çok iyi. Morgana'yı statik yapabiliriz. Üçüncü saldırı büyü hasarı verir ve dört rakibi beş saniyeliğine örseler. Güzel oldu bu. Bu güzel oldu. dört mehtap falan koymuş. Şimdi şunu bir saat. Şöyle yapalım.
Bunu koymamız lazım. Şu an Qiyana yerine koysak. Hayır, zaten bunu koyacağız. Bu mu bu mu? Şuna Sojin verebiliriz. Sojin vermemiz lazım gibi de hatta. Morello da şart. Güzel yere attı. Yine güzel bir ulti. Onların hepsi ölecek neredeyse. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel kaybettik. Güzel kaybettik. Hızlıca level atlamamız lazım. Çünkü çok geri kaldık. Oyuna geriden geldim. Bu beş tur boyunca resmedecek. Hmm. Neeko'muz iki level mi? beş tur bir hedef. Ha, hayatta kaldığı tur. Ne açıyor? Düellocu var mı? Düellocu yok. Bekleyeceğiz. Bu ödülü aldı mı? Aldı büyük ihtimalle. Bu çocuğa karşı nasıl kalsın bu hayatta ya? Yorick üç, Darius üç. Hasar bir şeyim de yok yani Caitlyn ne kadar tutabilir? Hiç. Sıfır. He, Ahmet'miş bu. dört Mehtap üç. A P vuruyor. Koy şunu da şöyle. beşe çıkalım artık. Ne diyor? yüzde yüz altmış beş. Şimdi sopa atsa başka ne yapabiliriz? Sopa atması lazım kesin olarak. Püh, Allah belanı ya. Çok kötü attı. Ne istiyoruz ki biz şu an? Qiyana'mız bir level. Oy, bu ne? Ne yapalım? Şunun yerine koyalım şimdilik. Tamam. Tık. Bir de böyle. Şimdi bunları bir kaldır. Şu üç item de lazım bize aslında. Buradan gecenin kıyısı yapabiliriz. Allah Allah. İtemleri kullanmamız lazım şu an. Ne diyor? Tristana altın kazandırıyor. Kazandır babacım. Ya güçlü gibiyiz aslında. Sanki. Tek kılıcına ihtiyacımız var. Birimlerimiz güç de kazansın. Bunu da şöyle yaparsak.
Düşeceğim. Acil düşmemiz lazım. Hiç güçlü değil ya şu an takım. Şöyle koy. Tamam. Adaletinin şuna ver. Bir bakalım Morgana falan bulabileceğiz mi? Bulduk. Bu çocuk enisi var. Tris var arkada. Bu çocuğu yeneriz ya. Yenemezsek sıkıntı zaten. Her türlü yenmemiz lazım bu çocuğu. Ama Morello falan yapamadık. O kötü oldu. Yani. Morello kesin yapmamız lazımdı. Son fısıltı verebilir miyiz buna? Verebiliriz. Ama Kanoslamış falan daha mı güzel olurdu? Wukong'daki itemi yanlış verdik. Gecenin kıyısını Kayn'a mı verseydik daha iyi olurdu. Çünkü Kayn çok vuruyor. Ona da bir Kanoslamış falan yapardık. Bakalım. Sopa lazım. Morello kesin lazım. Adam sinirli. Sopa. Şurada. Kim bu? Aynen kankam ya. Ver bana. Aç. Alma şunu. Ne yapabiliriz başka? Klasik köpekler gene sarmış oyunu. Takımlara bak anasını satayım yazmış. Şimdi bu zor. Buradan dönmesi zor. on altı can. Ödülü patlattı mı ki? Udyr var. dokuz level gürbüzü direkt açarız. Ama sat. üç taşıyıcı var. iki item. Kayn bir. beş hikaye bas. Set var. Ya bilmiyorum. Tank itemi koymadık. Yani bir tek Neeko'da var Warmog ama adam aşağı falan fazlasıyla daldı. Neyse Kayn arkada indirdi azıcık. Kayn. Oğlum Kayn nasıl vuruyor? Çok iyisin be. Oh çok güzel. Çok güzel. Kayn'a gecenin kıyısı kanı susamış. Can çalması için. Dönme saldırısı yalnızca bir rakibe isabet ederse yüzde yüz daha fazla hasar verir. Üf. Çok iyi aslında ya. Neeko'muz var. sekiz leveliz. Komp bu. dokuzda aslında Rakan çok istiyorum. Zırh ve büyü direnci. Udyr var. Irelia var. Lissandra. Lissandra'yı bilemem ama Irelia, Rakan, Udyr bunlar girebilir. Ama iki olması lazım şu çarların. Tek yediler. Ahmet'i yeniyoruz mu? Yoksa?
Ahmet'i yendik. Ahmet'ins ilk ilk bozgununu aldı bizden. iki dört altı setle yediye çıkıyor. Hayır, amblem var. altı oluyor. Of, kan geldi, çok iyi. Kiana ile olmaz ya aslında. Bilemedim ki. Oy, çok güzel. Tek kılıç attı. Buradan bir mana verse. Verdi. Şöyle yap ya. İtemleri kullanmamız lazım. Hadi be kankacığım, bir Kayn ver. kırk sekiz can. İyi döndük, iyi döndük. Elektrikler git gel yaptı. Oyuna girdiğimizde üç bozgunu almıştık zaten. üç bozgun geriden geldik. O yüzden birazcık ucundan sıkıntılar çektik gibi ama Morgan çok güzel. Ne? Hayalet Efendi. Gidilir, bu komple yapılır. iki dört, iki dört, altı. iki tane lazım. Darius on bedelsiz yenileme hakkı ve yirmi X P. Yani bizim X P'miz kaçtı? Çok iyi. Acil bir Kayn iki. Irelia'yı ver. Wukong. Hadi dostum. Yok, Irelia'yı koyalım. Rakan falan istedim ya. Rakan Udyr. Yani Irelia ne kadar şey yapabilir? Bilmiyorum. Qiyana'yla. Irelia da vurur gibi ama eleman ölecek ki. Ha, ölmedi. Kayn iki. Of, arkaya girdi. Çok iyi. Arkaya eritti. Çok iyi. Çok iyi dövdük. Bir tane arat hemen. Gelmedi. Boş ver. Para sıfır. Ahmet yine yenildi. Tayken yendi. yedi kader ortağı. Ganimetçi hikaye bas. Bu ne yapmış? Falan fistan. Ya aslında verse hani bari bir Wukong falan ver be kardeşim. Şöyle mi yapsak? Bunu, bunu nereye koyabiliriz? Artık basmayacağız Wukong gelene kadar. Wukong Xayah Rakan arayacağız. Adamda güçlü bir Diana var. Ama değişik.
Çok iyiyiz ya. Şu an aşırı güçlü. Yani Kayn, Morgana aradan çok iyi giriyor. Şunları toplasa mıydım? Çünkü çok geldi. Çok iyi vuruyorlar. Wukong da var. Takım O P. on levelde ise Irelia falan girilir. Bir şeyler yapılır. Wukong. Wukong aldım mı iki. Tamam. Wukong iki. Artı Dominik'i vereceğiz. Dominik miydi bu itemin adı? Son fısıltı. Yani çok temiz gidiyor. Yani şöyle yapalım. Baksana geliyor çarlar. Alsaymışız bir iki tane falan kalmıştı. Neyse kırk sekiz yetmiş dört Tayken. Thresh üç geldi çocuğa. Yani biliyoruz. Ahri üç. Çok güçlü. Saçma ama güçlü. Biz o çocuğu yenemeyiz gibi. Wukong iki fark eder mi? Onu düşünmek lazım. Kayn'a da item verirsek. Tamam. Arkaya girdi. Syndra'yı da öldür. Dövdük ya. Morgana'm hasar almıyor. Neredeyse hasar almıyor Morgana hiç. Şöyle hemen ölmesini istemiyorum. Bu güzel çünkü. Yuva ile yapacağız. Kha'Zix. Bu konuda kana susamış falan verebilseydik çok iyi olurdu gibime geliyor ama. Uf, Kayn ne vurdu be? Tek kişiye yüzde yüz kritik vuruyor. Yanlış değil değil mi? yüzde elli daha fazla. E yüzde yüz diyordu o da temin. Tamam. Oyun yüzde yüz dedi. Bak şimdi yüzde yüz yazıyor. Dönme saldırısı yalnızca bir rakibe isabet ederse. Hmm. Gölge suikastçısı. O bir şeyden değiştiriyor mu oyunu ya? Kayn verdi. Güzel. Eğlenceli. Gecenin bu, bu item çok iyi bir şey. Ne oluyor?
Anam. Kaç can? altmış bir kırk sekiz. İki tane Morgana bulu bulabilir miyiz ki? Ne yapıyor Morgana üç? yüzde dört yüzden bin altı yüze çıkartıyor. Kim bu? Ahmet. Kolaylıkla yendik. Aratsak mı ya? Daha var vaktimiz. Ya düzenleme falan yapmayacağım. Bunu yeniyoruz. Bunu kolaylıkla yeniyoruz. Şu Alune'yi hiçbir zaman anlamadım. Çok saçma. Bu adam set iki yaparsa bize bayağı sıkıntı çıkartır. Baksana. Çok iyiyiz. Bir tek Thresh'i yaşıyor. Dövdük ya. Yani bir aksilik çıkmazsa, yani üç müç yapmazlarsa. Kan geldi. yüzde onla bir tane Rakan gelmiyor. Ne üç yaptı bu? Alune üç yaptı. Sıkıntı. Şimdi sıkıntı işte. Ya istedim belki gelir diye bastım ama Allah kahretsin basmaz olaydım. Şuna bak ya. on altı vurduk. Çok güzel oyun. Süreye bakmadım hiç ya. Guinsoo ne kankam ya. Kayısa ne yapıyorsun kardeşim? Sen lazım değilsin bize. Allah belanı. Gelmiyor. Şimdi Rakan'ımız da iki oldu. Şimdi Rakan güzel şeyler yapar. Wukong arkaya saldırdı. Bu sefer sıkıntı olacak gibi mi? Yok. Thresh'i düşürene kadar kaybettik galiba. Dizilim ayarladı büyük ihtimalle. Görmedim onu. Morgana geldi. Ne yapmış? Dizilim ayarlamış. Nasıl bir şey yapabiliriz ki buraya? Yanlış mı ayarladık? Bu çocuğu burada bırakmayacaktık.
Güzel. Thresh Kayn'ı çok oyaladı ilk başta. Şimdi öl, ölmen lazım. Anasının avradını ya. Nasıl bir iyileştirme aldılar? Hadi be kardeşim, bu ne ya? Bak, dört çeşit çar veriyorsun. Şunları vermiyorsun bize. Üzücü. Yani yoksa kaybedeceğiz. Adam bizi dövüyor. Açık açık dövüyor. Yani bir Neeko falan versen, beni bir mutlu etsen. Şu an burada hallettik hallettik. Bak gelmiyor. Hiç gelmiyor. Allah'ım bir tane ver. Hadi kardeşim. Lan öleceğiz lan. Bu Allah belanı. Oyun, oyun kaybetmem için her şeyi yapıyor şu an. A F K geldik biz bu buralara kadar. Thresh, Thresh çok sıkıntı. Dediğimiz gibi. Orayı halledemiyoruz. Güzel bir ulti attı. Kestik, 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 kestik. Adam Kayn'ı tutuyor. Bak hain seni. Gelmiyor kankam be karakterler. yirmi bir can, yirmi üç can. Hadi. Hadi. Cık. Gelmeyecek. Bu tur kaybetmeme sebep olacak. yirmi üç. Şurada olsaydık keşke. Ne burada bitecek. Ya Rakan'ımız var aslında. Bir şey yapması lazım. Ama Thresh'e odaklanırsak olmaz. Vuramıyoruz. Hiçbir şekilde vuramıyoruz. Kaybettik galiba. Ucu ucuna kaçan bir oyun. A F K iken ancak bu kadar yapabildik. Sağlık olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.